Selamlar, bugün sizlere Roblox nasıl hacklendi veya nasıl saldırıya uğradı 2'yi gösteriyorum. Şu an Roblox.com'dayız. Görüyorsunuz ama Roblox.com'da ekranımız bu. Roblox.com'a bile giriş yapılmıyor artık. Şu an ekrandaki yazının Türkçesi daha iyi şeyler yapıyoruz. Sonradan düzelteceğiz gibi bir anlamı var. Ki hiç de öyle gözükmüyor. Bir anda aniden böyle bir şey olması çok saçma. Yani nasıl da böyle oldu hiç bilmiyorum. Bir anda hacklendi, bir şey oldu. Yani kötü bir şekilde bir anda böyle oldu. Zaten Roblox kitlesi yüzünden sevilmiyordu. Öyle bir şey olduğunda, yeniden döndüğünde hiç oyuncusu kalmayacak Roblox'un. Yani bu da kötü bir şey tabii. Oynamak istiyor herkes ama oynayamıyoruz. Daha önceki videomu da izlemeyi unutmayın. Roblox'la alakalı bir video daha çektim. Aynı video ama bu sefer Roblox.com'da hacklenmemişti. O zaman çekmiştim. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Tamam. Bugünlük bu kadardı. Sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.